Arkadaşlar tarlayı sürdük. Tohumları attık. Üzerine fundalıktan toprak getirdik. Daha sonra da yuvak taşı yaptık. Bu gördüğünüz Nasrettin Hoca'nın türbesi gibi olan yuvak taşı. Bunu Salim yaptı. Ee, aslında çok iyi e, şey yapıyor, çalışıyor hakikaten.
Silindir, silindir.
Çünkü manevra kabiliyeti var. Yuvak normalde yuvak ağacıyla yapılır ama bu yuvak <laughs> gerçekten çok enteresan oldu. Salim oyuncağı buldu. Bugün e, herhalde sabaha kadar yuvak taşıyla e, e, tohumlara sıkıştıracak. Yarından itibaren günde üç sefer sulayacağız. Sulama işi bana ait.
Mete abi.
İş bölümü yaptık.
Sulama aletini al, ağır ağır sula.
E, çim araziyi oluşturduk.
Yok, sıkıştıralım da ondan sonra çamur olur.
Yok abi anlamadım. Hafif nemlendir.
Bu yuvak da dedemin yuvaklarından tarihi eser ama Salim onu bayağı bir düzeltti.
İyi, iyi yap.
Etrafına, kendisi kepçeci olduğu için etrafına bir düzenek yaptı.
Aynı şantiyedeki silindirler gibi yap.
Yan, evet, şantiyedeki silindirler gibi yaptı. Salim lütfen fidanları ezme. Bu arada Mete de soruyor. Ben nereye oturacağım? Arkadaş oturarak yuvak e, yuvayacağını sanmış. E, bu yuvağa do- doğuda ne diyorlardı Mete?
Doğuda değil, Anadolu'da lo derler.
Lov deniyormuş ama biz yuvak diyoruz. Bu küçük bir yuvak. Herhalde küçük mekanları ya da kadınların kullanabilmesi için hazırlanmış bir yuvak. Ama tarihi en az yüz yıllık bir yuvak. Şimdi Salim buna bir işlev, işlev kazandırdı. Ee, bunu da artık Salim'in torunları tarihi eser diye saklarlar. Bahçenin bir kenarında durur. Ama işe yarıyor. Bir de çok kolay idare ediliyor. O yüzden cidden taksi gibi oldu.
Öbürü iple çekilmesi lazımdı.
Evet, öbürü iple çekiliyordu. Daha zordu. Ee, ama e, güzel bir silindir oldu. Şekilde görüldüğü gibi.
Bu, bu yuvak taşı e, toprak damlı evlerin damlarındaki kilin sıkıştırılması için kullanılır aslında.
Sıkıştırılıyor ama yine de akıyordu. O yüzden ben çok iyi hatırlıyorum. Dedemin yağmur yağarken damın şurası aktı. Hadi orayı yuvayalım. Dedem yağmurda karda çıkardı, orayı yuvardı.
Neden, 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 neden akıyordu? Don olunca oraya yuvak değmezdi.
Ha, belki de bilmiyorum.
Ee, don kaldırırdı, yuvak oraya değmezdi, ondan akıyordu.
Evet arkadaşlar.
İster çekin ister taktırın.
Evet, şimdi Salim ters yönden. İster çekin ister kaktırın adı. Yuvağın adı ister çekin ister kaktırın. Salim'in bir de damlama sistemi yerine alternatif oluşturduğu <laughs> bir sallama sistemi var. <laughs> Sallama su sisteminin mucidi <laughs> Salim.
E, suyu arıktan bir sallıyor aşağıya doğru eğimli mekandan. Hiç yani hortum mortum hikaye, incecik küçücük de bir arık açıyor. Bence de yani geleneksel damlama sistemi neymiş? yüz bin tane hortum alıyorsun. Sonra tıkanıyor.
Doğrusu sallamak.
Doğrusu sallama sistemi. Küçücük su arığı açıyor.
Mete abi hortum içeri hop.
Öyle su kaybı da çok olmuyor. E, dolayısıyla biz de dutlarda sallama su sistemi yapacağız ama evden başa alamadık.
Abi senin şey...
Evdeki işlemlerimizi bitirdikten sonra Salim'in sallama su sistemini bahçede oluşturacağız. Şu anda evdeki işlemleri bitirmeye çalışıyoruz. Bu arada Asiye ellerine kantaron yağı sürüyor. Çünkü çok fazla yarıklar, yaralar var. Ee, kantaron yağını her gün sürüp eldivende tutunca e, düzeliyor. İçeriden Mete tekrar sana bir tane eldiven verir Asiye. Bu arada herkesin yaptığı bir işlem var. Ee, yarın sulamak için gerekli düzenek hazırlanıyor. Şimdi mi suluyoruz arkadaşlar? Şimdi mi sulayacağız?
Bir sulayacaklar eller.
Asiye içeriden alsana, var e, şeyin üzerinde eldiven.
Nasıl oldu Gülşen Allah'a bakın.
Çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Süper. Peki ben çekebilir miyim? Biraz da ben çek.
Çekersiniz.
Tamam, ver bana. Aha fidanı.
Hortum içeri almayın lütfen.
Ha doğru. E, ne bileyim Mete istedi de o yüzden hortumu da çek.
Dışarıdan götürün şuradan.
Heh. Eh.
Mete abi fazla sulama. Nemlendir bir daha yuvalı.
Yuvakla yuvamak. Fiil hali. Yuvamak. Yuvak yuvamak. Evet, bir taraftan da sulanıyor. Canlı fıskiye. Şu tarafta bir yerdeydi.
Bu zaten şey nemlendirme, bu sulama değil.
Hı hı.
Hafif bir nemlendirmenin üzerine bir kez daha yuvanacak.
Nemlendirelim ki yapışsın abi. Böyle kuruyor, toz haline geliyor.
Bu arada bahçemizdeki çiçekler açtı ama biz şantiye gibi çalışırken perişan oldular.
Bir de gülüyordunuz bana. Olmayacak diye.
Evet, Nasrettin Hoca'nın türbesi gibi yapmış olduğun yuvak için sana teşekkür ediyoruz Salim.
Kim demiş onu?
Nasrettin Hoca'nın türbesi.
Usta yapar da olmaz mı?
Nasrettin Hoca'nın türbesi.
Arkadaşlar şantiyede durum bu. Salim burada ciddi bir yuvak çalışması yaptı. Bunu ne kadar zamanda toplarız bilmiyorum. Bu arada enteresan taşları topluyoruz. Bu fosil bir taş. Fosil taşları topluyoruz bir yandan. Şimdi Asiye ile benim yürüme saatimiz geldi. Bunu da Salim yaptı. Bu da kesme tahtamız. Sakız ağacından yapılmış kesme tahtası. Bu ortadaki siyah yer e, çok e, sert. O yüzden doğramaya çok elverişli. Ama sanki biraz çatlamış gibi. Su gördüğü için olabilir mi diye düşünüyorum. Arkadaşlar çayımı gören insaniyet namına haber versin. Çayım nerede?
Ha. Evet. Beyler, sizinle olan beraberliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Biz Üçtepe'ye doğru yola çıkıyoruz.
Tavşanlara kattın. Kulüşler de attın.
Tüm hayvanlarımı koydum yerine. Bu arada
Büyük, büyüklerden başlasın.
hepsini hepsini. Tabii tabii hepsini.
Kocasılardan mı attın?
Asiye bunları e, eşeğe verebilir misin? Yer bunlar.
Yemez onu be.
Yemez mi? O zaman çöpe atalım. Bir recycle olarak düşünmüştük ama Asiye yemez dedi. Neden yemiyor peki?
Yani yemiyorum.
Beğenmez mi?
Yemez yani.
Şimdi
Yiyeceğimiz yerde de yemiyoruz.
bu da Hayri'nin maydanozu ekmiş. Bizim maydanoz tohumumuz yok, o yüzden ekemiyoruz. Hacı Zabam da istediydi ama
Oraya, oraya toprak götürelim.
biraz da evin Asiye, peki Üçtepe'de yeteri kadar toprak aldık mı Üçtepe'den? Pardon, Üçtepe'den.
Yetmedi ya işte.
E bir daha gidip alacağız o zaman.
Bir araba şuradan geçecek.
Bu arada çayımızı da içiyoruz.
Fatma bak şurada bir geldi dedi.
Evet, git bakalım ne diyor.
Dediğim gelin.
Çok yaklaşma, korona var. Şimdi arkadaşlar bu köyde alo gibi bir deyim. İnsanlara seslenirken yu deniyor. Mesela Asiye yu deniyor. Asiye de karşıdan yu diye cevap veriyor. Yani alo demek. Ee, bu yu sesi nasıl bir şeyse gerçekten vadilerde çok güzel duyuluyor. Mesela ismini Asiye Asiye diye bağırsan duyuramıyorsun. Ama bir yu çekiyorsun, duyuyor ve hemen o da yu'yu çekiyor, ben buradayım demek. İşte bir şekilde işaret dili gibi bir şey. Dumanla haberleşme gibi bir şey. Evet. Arkadaşlar videomu on dakikaya ayarlıyorum. Eğer on dakika olursa araya reklam alınabiliyormuş. Artık ben bir YouTuber'ım. Lütfen kanalıma abone olun. Günde bir hatta beş vakit tüm videolarımı izleyin. Dolayısıyla reklam alayım, para kazanayım.
Fatma Bay. Yuu! Natan!
Ne yapayım, bir şey yapmam.
İyi misin?
İyiyim Allah'a şükür.
Ne örüyorsun?
Sen nasılsın?
İyiyim.
Lan sokakta mı içer oldun çayı?
Evet.
İşte bir yere gidiyor. Biri biri yanımıza gelemeyince tabii yollarda içilecek çay.
Fatma abla şerefine.
He?
Şerefine çay içiyorum.
Ha. He. Nasıl? He.
Vedat henüz gelmedi galiba.
Ne?
Vedat. Şuraya da bir tane bank alacağız. Yazın burada köylüler çok oturuyorlar.
Ya araba, araba var ya, Vedat'ta mı var? Arabada var.
Evet.
Araba var orada ya. İki üç gün bilmem Vedat.
Öyle mi? Ha, Vedat'ın arabası mı?
He.
Vedat. Yuu! Şimdi Vedat genellikle buna daba daba du diye cevap veriyordu ama henüz bir ses gelmedi. Evet, Hayri'nin bacası tütüyor arkadaşlar.
Yeni gelir daha toprak o. Geçen sene Dileden'den birinden getiriverdi mi bir? O getiriverdi toprağla beraber.